Merhaba arkadaşlar, bugün size açtığım kartlarımı göstereceğim. O zaman başlayalım. Evet, ilk olarak Durak Drogba, Hacı, sonra Kaan Ayhan, sonra Grealish, sonra Merih Demiral, Bruno Fernandes ve Ronaldinho. Arkasında Neymar. Yine Hacı, Hakim Ziyech, Gomis, Gedson Fernandes, Tchouameni, Bellingham. Sonra neler var? Gedson Fernandes yine, yine Merih Demiral, Bukayo Saka, yine Gomis, yine Bruno Fernandes. Yeter artık, hep aynı kartları çıkarıyorum. Maldini. Yine Hacı, yeter artık.
Üç tane hacı oldu.
Merih Demiral. Yine. Yine Merih Demiral. Aubameyang. Yine Aubameyang. Lewandowski doksan altı. Yine Neymar.
Arkadaşlar üç tane hacı hacı çıkarttı.
Messi. iki bin beş Messi.
Bakayım. iki bin beş.
Bruno Fernandes yine. Yine Lewandowski doksan altı. Yine Gedson Fernandes. Bu sefer Xhaka. Yine Hacı, yeter artık, videoyu durduracağım.
Dört tane hacı oldu.
Kvaratskhelia.
Üç tane hacı.
Reece James. Valverde.
Bir de daha çok var.
Yine Valverde. Musiala. Yine Hacı, beşinci Hacı. üçüncü Valverde. Gedson yine. Ve Eyüp Türk Aslan. Gnabry. Morata. Yine Merih Demiral. Bıktım. Yine Gnabry. Yine Griezmann. Yine Griezmann. Yine Griezmann. Valverde yine. Süper Beckenbauer. Bu çok eski bir oyuncu. Bakıyorum kaç yaşında.
Elma niye yer?
Adam yetmiş yedi yaşında.
Şu an ölmüştür.
Griezmann. Valverde yine. Bıktım yani. Bruno Fernandes.
Hep aynı. Yine.
Aubameyang. Ve Reece James.
Yine.
Daha bir sürü kartım var. Bunlarda da burada seksen tane.
dört yüzlük kartı var.
Burada da seksen tane var. Ama aslında benim evde bin yüzlerde kartlarım var. Onları bir, bir sonraki videoda göstereceğim. Görüşürüz.